Merhumlar Kadir ve İkbal Erzin hayrına ekmek hayrı. Allah kabul etsin. Mekanları cennet olsun. Doldurun kardeş, doldurun, getirin benim şeyleri. Hadi bakalım oğlum.
Allah kabul etsin.
Gel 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 gel. Gelin arkadaşlar, gelin. Hepsi, herkes gelsin. Gelir gelir, o da, onlar da gelir şimdi. Ha geldi zaten. Hepsi gelir.
Allah kabul etsin.
Amin. Gelin ablalar, gelin. Oradakiler gelsin. Hepsi gelsin. Dua edin kardeşlerimize. Tamam buraya ver.
Al bacılar.
Ver abla, buraya üç tane ver.
Siz paylaşın. Tamam.
Tamam, onları da götürür veririz onları da.
Hepsine yetti. Bol bol yetti.
İyi. Gel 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 arkadaşlar, gelin. Oradakiler de gelsin. Hadi hadi bakalım.
Yavruları.
Kadir ve İkbal Erzin hayrına ekmeklerimiz. Gel kızım, gel. Gel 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 gel.
Allah kabul etsin anne.
Gel bakayım hadi.
Sağ verin istemem. Allah kabul etsin. Afiyet olsun canım.
Amin.
Ne, Yasemin
Tamam, bir tane daha ver, onu kıza versin.
Pardon yavrum.
Geç oğlum sen de al, al bakayım sen de üç tane. Üç, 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 üç. Üç, üç ver. Üç, üç ver.
Ay, çamaşır topluyordum.
Ha. Tamam.
Allah kabul etsin. Afiyet olsun.
Hoş bulduk. Sağ ol abim. Sen ne yapıyorsun? Buyur kardeş, buyur, ekmeğinizi alın. Neredesin kardeş sen?
Bu anam başı teyze.
Tamam tamam.
Ay kalmadı. On.